Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyesinden çok kritik bir açıklama geldi. Bilim Kurulu üyesi dedi ki, bayram ve tatilin etkisi var. Şu anda yoğun bakımlarımızı %30 arttırdık dedi. Bu da vakaların arttı ve durumun kötü olduğu anlamına geliyor. Peki okulları nasıl etkiliyor? Gerçekten ciddi bir etkilemesi var. Onları da aktaracağız. Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar okulları ciddi bir şekilde etkiliyor şu anda vakaların artması. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Sema Turan dedi ki, vaka sayısındaki artışın nedenine ilişkin özellikle hatırlatıcı doz dediğimiz dozların olmayan hastalar burada. Çünkü mRNA aşılarının ortalama 4 ila 5 ay bir koruma söz konusu dedi ve bu aşıların koruması bitti. Koruması bittiğinden dolayı vakalar artıyor, yoğun bakımlar artıyor. Bu da okulların 12 Eylül'de ciddi bir tehlikeyle açılmasına neden oluyor. Yani okullar 12 Eylül'de belki açılır ama ders süresi değişebilir, gün sayısı değişebilir. Daha birçok şey değişebilir yani açıkçası. Maske zorunluluğu geri gelebilir, öğrencilerin en çok sinir olduğu konu ve daha birçok üzücü haberle karşılaşılabilir 12 Eylül'de okulların açılımında. O nedenle şu anda vakaların artması ve yoğun bakımların artması özellikle en çok çocukları etkiliyor. Umarız vakalar azalır ve öğrenciler okullara daha güzel bir şekilde, sağlıklı bir şekilde başlar. Sizlere belirteceğimiz bunlar. Bilim Kurulu üyeleri de dediğimiz gibi kritik açıklamalarda bulunuyor. Okullara 12 Eylül'de ciddi bir etkileşim var okulların bu durumda. Çünkü okullar 12 Eylül'de açılacak. Bir ay kaldı. Bir aylık süre içerisinde vaka sayısı daha da artacak gibi gözüküyor ki muhtemelen artacak. Bu da okulların açılmasının ciddi bir etkisi var. Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa alabiliriz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.